Sonra hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Değişken. Bugün sizlerle beraber yeni yaptığım evi göstereceğim arkadaşlar. Aslında arkadaşlar, bekleyin şöyle çıkayım. Arkadaşlar aslında ben bunu basmıyorum değil arkadaşlar. Arkadaşlar aslında ben Muhteşem Kardeşler oyun dünyasının evini patlatmıştım arkadaşlar. Bir tane ev yaptım. O patlamıştı arkadaşlar. O yüzden ben de yeni bir ev yaptım. Böyle çok güzel bir ev arkadaşlar. Böyle önünü falan göstereyim. Yanı böyle arkadaşlar. Arkası böyle. Şunu şöyle kafaya kalkalım. Arkadaşlar böyle burada inekleri var. Bir benim, bir Nisan, bir Kerim'im var arkadaşlar. Arkadaşlar şurayı kapatırım birazdan. Arkadaşlar evim böyle. Şimdi ilk başta bir evi bir gezdirelim. Şöyle şu creeper'ın bir işini sessizce bitirelim. Ay yanlışlıkla buraya attım. İşte bu kadar. Önce o zaman arkadaşlar. Arkadaşlar buraya Kerem ve Nisa gelir ki. Bekleyin durun. Arkadaşlar buraya Kerem ve Nisa oturur arkadaşlar. Mis gibi. Şöyle. Oturur arkadaşlar. Koltuk falan koyarlar. Burada ben koltuk falan koymadım. Ama içinin düz. Bakın böyle. Kapatalım şöyle. Ay. Kapattık. Arkadaşlar burayı bunu kapattık. Bakın burada Eren yazıyor. Burası benim. Burada Nisa yazıyor. Arkadaşlar buraya iki tane eşya koydum. Bir 64 tane elmas koydum. 64 tane ot koydum. Neden biliyor musunuz arkadaşlar? Bakın şimdi. Yanıma birkaç tane ot aldım. Bakın şimdi. Evet. Bakın arkadaşlar. Dışarıda çıkalım.
Bakın şimdi. İnek geçti bakın. Arkadaşlar sonra bu tramvayını size çok, çok güzel bir şeyle göstereceğim. Durun durun inekçikler. Durun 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 durun. Gelin bakalım. Arkadaşlar aslında benim ineğim. Bakın şimdi. Adamlar otu görünce arkadaşlar çok seviyorlar arkadaşlar. Bakın hepsi geliyor, gördünüz mü? Kapattık. Hah, kapandı. Arkadaşlar sonra geldik evi en güzel. Arkadaşlar bakın. Burası yatak. Müzik kutusu iki tane. Sandıklar. Şöyle böyle. Dört tane. Dört tane şöyle koyayım. Ben bir kılıcımı alayım. Altın kılıcımı. Ay yanlışlıkla şurayı kırdım ya. Evet arkadaşlar. Şimdi girişte geldik. Arkadaşlar burada bir şalter var. Bakın. Ya burayı açıyor ya da burayı açıyor. Acaba hangisini açıyor? Bakın. Turuncu halı, mor halı var. Bekleyin şimdi ben bunu bir alayım. <laughs> Yok, yanlış oldu. Ha. Ben elime alayım bunu. Bakın. Gördünüz mü arkadaşlar? Bu ortak sandık. Burada da iki tane yatak var. Burada da aşağıyı kır yazıyor. Bakın aşağıyı kır. Aşağıyı kır. Bunun da bu bloğu alayım.
Hı. Aşağı kırarken arkadaşlar buraya kır diyor. Bakın. Kırdık, buradan bir tane kat iniyor aşağıya. Buraya sandık odası yaptım arkadaşlar. Kerem ve Nisa. Arkadaşlar iki tane sandık arka arkaya. Bu arada bir tane daha sandık var. Arkadaşlar burası da böyle. Burası bir sandık odası. Arkadaşlar şimdi geldik. Arkadaşlar ben bu burayı niye aldım? Burayı kapatmak için. Kerem ve Nisa arkadaşlar bu burayı alacaklar ve burayı geri kapatacaklar. Kimse görmesin diye. Şimdi sıra geldi yukarıya arkadaşlar. Çıkalım yukarıya yukarıya. Heh. Bizim buradan turuncalı vardı değil mi? Turuncalı yeri üstüne koyacağım. Turuncalımızı geri koyduk. Sonra arkadaşlar şöyle turunculuyı sandığıma koyalım. Arkadaşlar şu an sandığım felaket doldu. Evet arkadaşlar. Ay şöyle üzerimize giydik. Altın kılıcımızı elimize aldık. Arkadaşlar ha ben daha bunları gösterdim. Kapatabiliyoruz böyle. Geldik en güzel ikinci sürprizime. Halı halı halı. Heh, turuncu halı. Buradan da yine bloğumuzu alalım, bu blok. Kırdık. Hemen aşağı böyle inelim. İndik. Arkadaşlar burayı kapatalım. O yüzden ben oradan bu bloğu aldım. Şimdi sıra geldi buraya. Basalım gidelim. Woohoo! Bakalım bas bas. Çok yavaş gidiyor arkadaşlar ya. Yavaş yaptım. İyi, çok kafam karıştı. Gidiyoruz arkadaşlar böyle. Aşağı bir daha yukarı çıktık. Dönüyoruz. Bir daha dön. Bir daha dön. Heh. Yukarı doğru çıkıyoruz. Fış fış. Okuyor o değildi. Çuf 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 çuf. Çuf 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 çuf.
Arkadaşlar bakın bitişe ulaşmak üzereyiz. Hızlandık. Ve hoppala durduk. Arkadaşlar burada eğlence yollarımız da var. Gideyim hemen yukarıyı bir kapatayım. Açalım şurayı. Hemen şöyle yukarıyı bir kapat. Burayı bir kapatalım bakın. Turuncu halıyla. Sen de geri turuncu koyalım. Hop hop hop. İşte bu kadar arkadaşlar ev. Size evimi tanıttım. Beklerim çıkamadım evden dışarıya. Kapıyı kapatalım. Burayı açmışız zaten. Açıklamadım. Ay. Hoppa. Son bir kez size evimizi gösterelim. Önden böyle. Tepesinden de böyle. Yanından da böyle. Arkasından da şöyle. Ve yanından da böyle. O zaman şöyle havaya bakalım. Görüşür müyüz bilmiyorum. Bence görüşürüz yine. Görüşürüz. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.